Kızlar, günaydın. Aren'i uyandırma vakti, okula göndereceğim. Makarna hazırladım. Sessiz konuşuyorum. İçeride kocam da uyuyor. Bir yandan da vlog çekmeye çalışıyorum. Makarna hazırladım. Şimdi e, Aren'i beslenmesini hazırlayıp hemen üstünü giydirip okul otobüsüne yetiştirmem gerekiyor. Siz de bunu beni izleyin, olur mu? Şimdi <clears throat> şöyle oğlan. Eski kaşıklar. Mandalina. Yoğurt. Sadece küçük. Hmm. Beslenme çantası hazır. Umarım oğluşumla kavga etmeden onu uyandırır. Mandalina bitti. Arıtmaya su koyuyoruz. Acayip karanlık kızlar. Çocuğu otobüse bindirmeye çalışacağım. Bakar mısınız? Kışın böyle oluyor burası. Of, suyunu içebilirsin şuradan. Burada al. Sabah sabah bu soğukluk çok kötü kızlar. Acayip soğuk, yapraklara bakın nasıl dökülmüş. Nasıl dökülmüş. Ay, çadırları burada kurmuşlar. Üstüne de tenteleri geçirmişler. Ay, umarım otobüs hemen gelir çünkü inanılmaz soğuk. Üşüdüm. Evet. Biniyorlar şimdi. Ay, çok soğuk. Bye. Ay, çok soğuk. <laughs> Nedir benim bu talihsiz başım? Dondum dondum. Annem, canım annem, güzel annem. Koş koş, yürü yürü. Türkü söyledim vallahi otobüs gelene kadar. Ay, montumu da açtım. Ve de böyle yalın ayakla gidersem olacağı bu. Ay, koş koş Nuray koş. Şener Şen koşuşu yap bakalım. Ay, yoksa böyle olmayacak. Ay, Burası polis karakolu. Tam evimizin karşısı. Çok soğuk ya. Kar gelmiş artık. <laughs> Kar yağınca bu üç kıştır buradayız Kanada'da. Üçüncü kışımızı geçiriyoruz Kanada'da. Vay be. Ah, neyse içeri girelim. Ah. Çok fark ediyor içeriyle dışarı arası. Aşkım. Ah. Kaçta kalkacaksın? on beş dakika, o zaman ben yatmayayım içinde. Uf, çok güzel bir dizi. Kızlar. Bu muydu ya? Buradan mı açmıştım ben? Ha, buradan. Durun. Ee. Okuldan aradılar. Ee, Aren'in okulundan aradılar. Aren hasta dediler. Sabah götürürken karnı çok ağrıdı, üşüdü. Dışarısı çok soğuktu. İçlik de giymiyor. Yok işte kartonumu da diyorum giyin en azından hani sıcak olur. Yok anne herkes güler bana bilmem ne deyince eşofmanın altına içlik koyayım dedim. O da yok yani. Ee, istemedi. Ama bu sefer giydirmeye çalışacağım içlik. En azından karnı ağrımasın. Çünkü bir kere daha başıma geldi. Ne zaman üşütse karnı ağrıyor, geri gönderiyor, gönderdiler. Bu sefer de aynı şekilde karnı ağrıyor diye Deniz aradılar eşimi. Gönderdiler geriye. Şimdi evde. Ben de çay yapmıştım kendime. Çay içeceğim. Bir pırasa yemeği yapacağım. Ondan sonra yanına bir pilav yaparım. Değil mi kocacığım? Ha? Pırasa yemeğin yanına bir pilav yaparım. Ondan sonra da çay yok da. Sıcak su koy, e, alt suyu yok. Kettle'a koy, iki dakikada atar zaten. İçim yanmış kızlar. Kızlar çayı çok seviyorum. Burada herkes kahve içer. Ben çay içerim. Çaycıyım ben. Başka bir şey değil. Evi temizledim. Toparladım. Havalandırdım. Mis oldu. Çamaşır yıkanıyor. Biraz bu çamaşır makineleri eski usul. Bu kurutma makinesi ama kurutmuyor. Ben de kullanmıyorum ama değiştireceğiz yakında. Bunu da değiştirme kararı aldık. Bu da makinamız. Eski usulden çamaşır makinesi iş görüyor. Ama çok ses çıkarıyor. Bu da beni rahatsız ediyor.
Şöyle üst üste makina kurmak istiyoruz. Şuraya da bir bulaşık makinesi koymak istiyoruz. Çünkü bulaşıkları elde yıkıyorum. Eski bir bina burası. O yüzden evi temizledim yani. Her yeri temizledim. Evet, şimdi pırasa yemeğini yapmaya başlıyoruz. Sonra da bir duş alacağım. Bir kıymamız var. Ee, çok fazla gelir. Herhalde şöyle bir şey. Okey. Şimdi tereyağı, zeytinyağı katacağım. Şöyle az bir şey kattım. Çok olmasın. Sarımsak rendeyle yapalım. Uzatalım. Oy oy. Sonbaharımızı çekelim kızlar size. Şöyle dökülmüş yapraklar. Bunu kaça getirebilirim? Beşe getirdim mi? Aa, bakın. Şuradaki e, ağaç tamamen dökülmüş. Gördüğünüz gibi şu ağaç o kırmızı yapraktı. Bildiğin bak dibine dökülmüş zaten. Burası da şöyle ikiye getirelim. Hatta bire getirelim. Heh. Böyle dökülmüş yapraklar ama çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Şu sarı ağaç iyice şey oldu. Kurumuş. Sarıydı, sapsarıydı. Şurada da dökülmüş. Bakın yapraklar. Gördünüz mü? İşte şöyle. Şimdi bir de şu balkondan.
Bir gün deprem oldu sanki ya.
Yok annem, deprem olmadı burada.
Yine bana deprem oldu gibi geliyor.
Sallanmıştır belki. Yatak mı sallandı acaba?
Hayır, yaprağım düzgünce böyle bunun gibiydi.
Ha.
Bak böyle dur.
İyi.
Odam böyle sallanıyor.
Yok annem, deprem olmuyor burada. Olsa da yani sıkıntı olmuyor. Nasıl olsa tahta depreme dayanıklı bir şekilde sistemli yapmışlar. Ay, yan komşu çiçeklerini, saksılarını toplamış bakın.
Ay, ay.
O da benim gibi çiçekçi, biberci falan filan.
Niye cipsimi attı?
İşte burada bakın böyle. Şurada domates var mı?
O cipsi.
Annem o kötü oldu, o cips yenmez.
Ne?
Yenmez o cips, kötü oldu artık, yeter.
Denedin mi?
Denedim denedim. Şöyle bak sonbahar, gördünüz mü? Çocuk beni rahat bırakmıyor ki çekim yapamam. Böyle. Ben çok seviyorum ya. Benim bu evi çok seviyorum. Kiradayız. Ama çok seviyorum. Umarım bir gün benim de evim olur diye nasiben istiyorum. Havucumuz bu. Havuç da doğrayalım orada olurken. Soğan doğrayacağız biraz da herhalde.
Gerçi soğana da gerek yok. Bu da soğan ama ne bileyim doğrasam mı? Belki lezzet hani farkı mı olur acaba? Nuray diyeceksin soğanı niye <laughs> dolaba koyuyorsun? Kötü oluyor soğan, bilmiyorum. Ben de dolaba koyuyorum. En azından bozulmuyor, çürümüyor, tasarruf oluyor. Sarımsakları da öyle yapıyorum. İşime geliyor yani ve kullanışlı oluyor. Çünkü dışarıda beklettim, çürüyor. Ben onu hemen de tüketemiyorum. Orada kalıyor. Kullanıyorum. Şimdi bunu da yıkadık. Soğanımızı da yıkadık. Yani kenarını soyalım yine, kabuğunu. Orada şey olsun. Güzel olacak. Okey. Bunun içine dökelim. Hop. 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 Güzelce pırasa yemeği yiyelim değil mi? En güzel şey kışın. Sağlık abi. Mis, sağlık çok önemli ya. İşte bazen sağlıksız beslenebiliyoruz maalesef. O kadar da olacak ama sağlık önemli. Ay ay. Annemi özledim, babamı özledim, kardeşlerimi özledim, dostlarımı özledim Türkiye'de. Özledim de özledim ama. Şimdi bu e, buzluğa attım ya havuçları. Bayağı soğuk. Elim üşüdü. Olsun. En azından at yemeği kullan işte da. Değil mi? Bunları da içine atayım. Onlarla birlikte şey olsun. Ay. Gidiyor lan. Şey. Ma yapıştı. Ha. Bana söyleyin. Sorularınızı söyleyin, sorun. Ben cevaplayayım. Olur mu?
Kızlar bakın, havuçları da attım. Böyle küçük küçük. Şöyle. Heh. Şimdi bunlar burada bir şey olsun. Karamelize mi deniliyor? Ne deniliyorsa birbirlerine bir bağlansınlar onlar o sırada. Kısık ateşte yaptım. Ben o sırada pırasaları doğrayacağım. Okey. Çamaşır makinesi durdu. Şimdi pırasalara geldi sıra. Şey ettirelim. Böyle. Bizim Türkiye'nin şeyleri daha güzel, tatları. Bilmiyorum. Bazı tatları güzel, bazıları şey oluyor. Ne bileyim ben. Bunu da böyle koyalım bir. Yıkayalım burada. Kızlar pırasaları doğradım ben zaten. Ondan sonra şimdi salçasını katacağım. Ondan sonra öncünün bu salça. Onu bir katayım içine ki kötü olmasın. Şöyle alayım. Güzelce. Okey. Ondan sonra ay buhardan şey verdi. Biraz daha mı katsam? Dur hele. Azıcık daha katmalıyım. Heh. Tamam. Bu da yeter. Fazla da salçalı olmaya. Azıcık da su e, katacağım. Kocam aradı demin de. Yemek hazır oldu mu diyor. Çalışıyor ya. Ondan sonra şöyle yapalım. Çalışkan bir kocam var. Ya. Neyse bunu böyle yaptık. Okey. Çok da güzel görünüyor. Kıvamı. Hı. Okey. Tamam. Dereotu ve maydanoz da katacağım. Ve limon katacağım içine. Ondan sonra e, bir fincan gibi de e, ya da yarım e, yarım şöyle şu kadarlık bir e, şey katacağım. Pirinç atacağım. Yani duruma göre bakacaksınız ona, siz kendiniz işte ayarlayacaksınız. Ben maydanozla dereotunu çok yakıştırıyorum. Hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum, bazıları belki sevmiyordur. Bunu komple hepsini atmayayım. Neyse. Ben şimdi de şeyi ayıracağım zaten. Benim hoşuma gidiyor kızlar. Şöyle maydanoz.
Bunu şimdi bir keselim. Azıcık sapını atalım. Biraz sapı kalsın yine içinde. Güzel olur. Ay, ay. Karnım çok acıktı kızlar. Hepimizin acıktı. Vallahi. Ben çok seviyorum pırasa yemeğini. Acayip seviyorum. Bilmiyorum sizler seviyor musunuz ama ben bayılıyorum ya. Hele bir de kıymalı oldu mu? Of, çok güzel oluyor. Şimdi bunu da attık. Kilo vermem gerek bir de. Nasıl vereceksem bilmiyorum. Şimdi dereotunu alalım. Zeytinyağlıya da böyle atıyorlar ya. Evet. Hmm. Temizlik şeylerim bitmiş. Çamaşır suyu yarın alacağım ki bezleri çamaşır suyuna basayım. Öyle. Şimdi pirincimi atacağım hemen. Hı, iyiymiş, tamam. Ay yok, düşmüyor. Şimdi. Oh. Şimdi bu bir çeksin. Birazcık açalım. Tamam mı? Şurada dursun bu. Tuzuna da bakayım. Ay. Hmm. Hmm. Mis. Hmm.
Ya bir de arasında
Şimdi bu burada biraz daha tuz ekleyelim buna. Çok da değil. Hı. Tamam mı? Ha?
yok bir şey.
Bu da tamam. Bu pişsin orada. Kızlar, ee, bu da pirinç yapacağım. Bu tel şehriye pirinç. Pırasa yemeğim. Şöyle. Nasıl ışık bilmiyorum ama böyle. Enfes görünüyor. Pilav yaptım yanına. Yanına da bol limonlu, dereotlu, maydanozlu, işte salata, domatesli, kıvırcıklı bir şey, nar ekşili salata. Eşim geliyor. Ben oğluma yedireceğim şimdi yemek. Ee, bize afiyet olsun. Sizi öpüyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Ee, böyle çok hoşuma gidiyor. Kafam dağılıyor kızlar. Sizinle şey yapmak. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Bay bay. Kanada'dan selamlar.